Bu videoda oyunda bazı insanlara biraz rüşvet vererek alacağımız bilgiler doğrultusunda at arabası soygunları yapacağız. Oyunun ana hikayesinde Rhodes ve Strawberry postanelerinde çalışan insanlarla tanışıp daha önce de rüşvet karşılığı at arabalarında değerli eşyalar taşıyan insanlar hakkında bilgiler almıştık. Haritayı açtığımızda Rhodes ya da Strawberry postanelerinde at arabası tekerleği simgesi görürsek hemen gidiyoruz postaneye ve bize bilgi sızdıracak adamımıza iki dolar verip hangi at arabası soymamız gerektiği kısmında bilgi alıyoruz.
Hey there, come on over.
All right, suit yourself.
I got something here that might be of interest.
Here.
There's a stage heading up from Blackwater. Now, I... It'll be heavily guarded, so you might want to try a more covert approach. Or lay down some explosives. <laughs> I don't know. <laughs> You're the expert.
Thank you, Hector. Appreciate it. You enjoy the rest of your day.
All right, suit yourself.
Haritada gitmemiz gereken konum beliriyor. Atlıyoruz atımıza ve konuma gidiyoruz. Bir sürü at arabasının gelmesini bekliyoruz.
Yeah.
At arabası gelince çekiyoruz silahlarımızı.
Son of
Ooh, they gonna thank me for this.
Ortalık sakinleşince at arabasının arka tarafındaki kutuyu kırıp içindeki parayı alıyoruz. yüz dolar çıktı. Bayağı iyi para. Güle güle harcayın.